Bizler Ümit Somuncu ve Mustafa Umut Somuncu tarafından otuz bir Şubat iki bin on üç tarihinde dört aylık maaşları, kıdem ve ihbar tazminatları gasp edilerek hiçbir açıklama yapılmadan Kazova Trikotaj Fabrikası'ndan işten çıkartılan işçileriz. Aylardır kendilerine ulaşmaya çalışıyoruz fakat bizlerden köşe bucak kaçıyorlar. Bugün burada olmamızın nedeni Ümit Somuncu'nun kızı Gaye Somuncu bu iş yerinde çalışıyor olması. Daha önce dört kere gelmemize, defalarca telefonda ve bir kez de yüz yüze görüşmemize karşın somut bir adım atmamış olması nedeniyle yine buradayız. Mazlumun yanında yer aldığını söyleyen, eşitlikten, adaletten sık sık söz eden Gaye Somuncu. İşte biz Kazova Tekstil İşçileri yine buradayız. Baban Ümit Somuncu ve ağabeyin Mustafa Umut Somuncu'nun haklarını gasp ederek aylardır sokaklarda süründürdüğü işçiler olarak bir kez daha geldik sana. Şu an fabrikayı işgal etmiş bulunuyoruz. Ağabeyin Umut Somuncu aylar önce gece yarıları fabrikaya adam sokarak malları kaçırmıştı. Şimdi bizi polise ihbar ederek fabrikadan mal çalıyorlar diye şikayetçi oluyor. Dört gündür açlık grevindeyiz. Gel alacaklarımızı öde çıkalım diyoruz. Ancak pişkince bize hakaretler ediyor. Gaye Somuncu, bizler babam ve ağabeyin tarafından dolandırılan işçiler olarak bu sorunu senin çözmeni istiyoruz. Madem mazlumun yanında olduğunu iddia ediyorsun, şimdi hakları gasp edilen işçilerin yanında yer alarak yıllardır gösterdiğin duyarlılığı bizler için de göstererek babanın ve ağabeyinin karşısına dikilmelisin. Daha önce gelişimizde ailemle görüşmüyorum, bir daha buraya gelirseniz iş yerinden istifa edeceğim, beni bulamayacaksın demiştin. Eğer adaletten yanaysan bunu yapmak kaçmak demektir. Oysa insan inandığı hayatını, inandığı, inandığını, hayatını adadığıdır. İnandığı her şey uğruna zorluğa göğüs gerer. Tabii samimiyse. Bu yüzden nereye giderseniz gidin, sizin de peşinizi bırakmayacak, arayıp bulacak, her yerde babanız ve ağabeyinizin yanına koyacağız. Haklarımızı alana kadar eylemlerimize devam edeceğiz. Sadaka değil hakkımızı istiyoruz. İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Kazova Tekstil İşçileri. Yaşasın Kazova direnişimiz!
Yaşasın Kazova direnişimiz! Yaşasın Kazova direnişimiz!